Sen yeğenine kıyar mı oğlum?
Bir de dayı şimdi Eray bana vurdukça ben seni bakın döveceğim burada.
Gel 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 Hakim ya.
Sen niye oynamıyorsun? Gel gel oğlum gel. Sen niye oynamıyorsun?
Gel başta gel. Mustafa gel.
Şuraya gel zaten konuşma. Sana eksik ama zaten. Şuraya bir daha lazım.
Tabii tabii.
Şöyle açın açın.
Gel kardeşim.
Kardeşim ben Mustafa gel.
Gel gel.
Açın şöyle.
Peki sen ne var kardeş? Ne var sende ne var?
Ya gel yanıma oturttur.
Kardeşim otursun.
Açacak ki araya adam sokuyor. Yavuz sen az
Dursun hiç oynamıyor ki.
Peki. Hayır Bekir niye oturmuyor?
Evet tamam yeter zaten. Yeter.
Böyle kadar yeter.
Tamam açılalım biraz abi.
Biraz geriye doğru.
Açın öbür tarafa.
Eray. Ne abi?
Lan kardeşim buraya ne yaptın sen?
Oğlum sen hiç dayak yemiyorsun.
Arkadaşlar bir de oyun oynarken
Kardeş böyle bir
Yavuz abi.
sadece buranın sesi çıksın.
Halleder mi değişelim mi?
Bir de dışarıdakiler aynı şekilde.
Olsan gel kardeşim değişelim ben.
Bir de küfür etmesin kimse videoya çekiliyor.
Arkadaşlar.
Abi.
Konuşmak yasak. Gülmek serbest. Bu kadar basit. Sadece yaptığımı yapıyorsunuz.
Ama bak sona oturdu.
Son oturunca öğrenir işte.
Tamam.
İyi bir şey değil yani.
Ha.
İkinci turda değişir. İyi bir şey değil. Evet başlıyoruz. Tamam hazır mıyız?
Abi şöyle de olsa.
Abi dün ne yaptın sen öyle ya?
Ha
Beyazı giyiniyor.
Ya şimdi abi. Abi unuttu ne yaptın?
Aga, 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 aga.
Aga aga. Yavaş ol. Biraz yavaş ol.
Yavaş olur lan.
Yavaş yavaş.
Ya kulağa vurmasan sıkıntı yok.
Yavaş.
Yavaş yok.
Tamam.
Kulağım mı? Aga. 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 Aga.
Emrediyorum.
Ben de sıkıntıya gireceğim.
Çabuk çabuk vur.
Artık kaybetme.
Konuşma konuşma.
Deneseydin be aga, dene bari.
Aga. Aga.
Büyük derbi.
Aga. Ha.
Oğuzhan nasıl üzüldü lan? Oğuzhan nasıl üzüldü gördün mü?
Vuramadım diye.
Aga.
Tamam tamam olur olur.
Tamam, vücuda göre normal.
Yok lan lan.
Otur lan otur.
O da küçük.
Hayır.
O normal mi?
Saçmalama.
Patron oldun lan.
Bana bak. Ne geldi lan?
Sen gel lan buraya.
Ali abi yer değiştir.
Bir yer değiştir.
Hayır hayır.
Bir yer değiştir.
Ya yöntelim abi bu iş.
Gel.
Ya bu niye öyle oluyor lan?
Ne var?
Evet hocam.
Tutturun lan.
Siz niye oynadınız?
Tamam. Kemer nerede?
Kemer
Kemer Bir 10 tane.
Vurdular vurdular.
O şimdi yine oturmuyor.
Ben bunu kemer yıktım.
Kardeşim mazereti olmazsa ben büyük bir zevkle döverim bunu da mazereti var.
Ya abi mazereti varsa konuşmayacağım.
Konuşmadım ki ben.
Ha, sen vur bana hayırdır la işte.
Oyun döndü dedim.
Ali abi yer değiştir. Yeti bir yerini değiştirdi.
Kimin? Ha sen
Kardeşim
Ebe yemez ya, ebe yer mi?
sen var ya. Sen şu tarafa bir yere geç.
Allah Allah.
Sen Dursun'la bir yer değiş.
Yok abi kalsın ya.
Tamam sen şeyle değiş. Akın'la değiş. Sen de
Ben oraya mı geleyim?
Aleykümselam.
Tamam.
Yok oradan oraya çevir.
İbo. İbrahim.
Ha sen de onunla bir değiş.
Devam et.
Biraz komedi olsun.
Ben alırım öyle. Ben alırım.
Değiştiriyor mu?
Aa, beyazın altına kim geldi?
Mikrofon ölçü. Telefon.
Hani güzel vuruyor.
Nereye gidiyorlar?
Güzel güzel. Kafa yok.
Beyne vuruyorlar.
Değişiyor. Değişiyor mu? Aynı mı?
Yok yok böyle devam.
Tamam.
Böyle iyi böyle.
Aga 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 aga.
Ama Eray o Eray.
Aa.
Yanlış mı oldu ya?
Sen neredeydin lan? Eray'a böyle hiç kimse oturmadı altına.
Abi biz Bu ne lan?
Hakan inşallah öğrenmişsin.
Sakın yanlış yapma.
Hakan inşallah öğrenmişsin.
Abi sakın ha, yavaş vurma, bir daha öğretir.
Ya ben bu adam anasını satayım.
Acıma acıma.
Kusura bakma.
Ben en çok Akif'le olsam.
Ben de çok hakimde olsam. İkinci dalga geçti.
Aa, şimdi geri buraya dön.
Aga. Aga. Ne olmaz ha?
Lan yediğine baksana oğlum.
Ses geçti buradan. Ses.
Böyle oluyor. Derdiniz ne oğlum Mert?
Karşıya mı geçeyim? Karşıya mı geçeyim?
Mal.
Düzgün otur oğlum, nasıl oturuyorsun ya?
Şöyle dön ya.
Dön ya.
Abi düz dur. Sen sus ha. Konuşmayın beyler. Konuşma yok hadi.
Hava alalım biraz.
Aga. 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 Bek.
Vay ya.
Boşu boşuna dayak yedim.
Ne yapayım, yanlış yapmadı.
Ben sırf buradan korktuğum için.
Yavuz dişlerini sıkıyor.
Sen öyle, sen sen. Yediğin dayak bile açtı.
Ahmet biraz yakın gir.
Şunu karşıdan izleyeceğim ben.
Öyle böyle dönüp duruyor, dursunlar ya.
Aga. Aga. Aga.
Oğlum lan kaşık niye dönüyor?
Yüz yüze seviyor onlar.
Ha yeter değil mi?
Hadi bravo.
Şimdi vallahi bir sakatlık çıkacak.
Bak elimin içi Vallahi dövüyorum.
Abi iyi misin la?